Arkadaşlar, bugün size D&R ve gratis alışveriş videomuzu çekiyoruz.
Arkadaşlar. Benim adım Kumru. Arkadaşımın adı da Ceren. Kendi adını söylemeye üşeniyor sanırım.
Evet, merhaba.
Sen mi başlayayım ben mi?
Bu sefer ben başlıyorum.
Tamam.
Öncelik benden. <laughs> Arkadaşlar, bu Garnier'in Kumru benim favorimiz, hastasıyız.
Bir öncekini.
Saf ve temiz üçü bir arada temizleme, peeling, maske. Bunu herkes biliyor. Hatta bayanlar yapar.
Sepetimin içinde alışveriş yaptım.
Bakın şöyle bir rengi var.
Sepeti de.
Şu an elime sürmeye üşeniyorum. Macun gibi. Macun. Evet.
Çünkü size tanıtacağım.
Fiyatı 15.99.
Lafımı kesmeseydim bari. Bir önceki videomuzda aslında paylaşacaktık da annemiz geldi.
Aksilikler çıktı. Klibi gönderemedik.
İptal ettik. Bu da milkshake. Bakın yazıyor. Ya adı yok. Sanırım bunun adı milkshake. Whipped cream. Cream. Bakın şöyle bir şey yazıyor. Ters gözüküyor.
Yazık.
Şöyle bir
Krem şanti gibi.
<laughs> krem şanti gibi de biraz fazla geldi.
Oha. Krem şantinin kapağı gibi. Fiyatı neydi Kumrucuğum?
Şöyle.
Rengi de tabii pembe. Bunun beyazı da var.
Neydi? 7 miydi? 12 miydi? 12.
12.
12. Tam 12. Bunu şu şekilde elinize alıyorsunuz. Şöyle alıyorsunuz. Sen sonra bunu tanıt.
Sonra ama. Evet arkadaşlar, biz şimdi Kumru'yla birkaç şey daha bitirip. <laughs> Ya bu şimdi değildi.
Pardon arkadaşlar, özür dilerim de.
<laughs> Ya bırak.
Bunu yaptıktan sonra taranması lazım.
Evet arkadaşlar. Kumru sen bu Emotional Romance, yani güllü kokusu.
Tamam.
Bunun diğer değişikleri de var. 24 saat etkili ve çok güzel kokuyor.
Biliyorsunuz herkes bize aşık olacak. Peşimizden koşacaklar.
Tabii ki.
Koluma mı sıkılır bu arada?
<laughs> Evet. Fiyatı da 5.99. Evet Kumrucuğum, tanıt şunu.
Bu da benim sıram.
Düzgün.
Bunu ben kendim aldım. Aslında Ceren'le ikimiz kullanıyoruz.
Gratisten aldık. Banat.
Banat yazıyor. Banat.
Ya dalga geçme.
Böyle beyaz beyaz uçları var. Niye dalga geçmeyeyim?
Bunlar profesyonel tarak arkadaşlar.
Şöyle.
Bunları da tavsiye ediyoruz.
Şöyle biraz inse.
Ya ne yaptın? Kumru? <laughs> Tamam, evet. Ben de bırak şu tarağı ya. Bir şey bile. Fiyatı kaçtı Kumrucuğum? <laughs>
3.40 ya. 3.41.
Evet.
Dur ya. Kedi sesi geldi.
Hayır. Evet arkadaşlar, şimdi
Benim kedim miyavlıyor sanırım.
tırnak ve dudak ürünlerine geçiyoruz. Ben buna hasta oldum. İnternette almaya çalıştım ama alamadım.
Dudak şeklinde plastik törpüm. Çünkü ben metal törpüleri kullanamıyorum. Hem sesinden hem de tırnaklarımı feci halde sinir ediyor böyle. Hatta bir kere metal törpü aldık. Kumru'ya sorun.
Sinir krizi geçirdi.
Ve onu kırdım. Evet.
Demiri kırdı yani. Ay demiri diyorum. Metali kırdı.
Adacığım bırak onu.
Şaka gibi bir şey, böyle ortadan ikiye ayırdı. Bu da
Sinirden at, dur bitmedi. Bu çok güzel. <laughs> Dudaklı ya, aşığım, bırakmak istemiyorum ya. Çok tatlı.
öpesim geliyor, öpesim öpesim.
Evet. Bunun fiyatı kaçtı ya? 10.99.
Abartma ya, o değildi.
Oydu.
Şeyle karıştırdın sen onu.
Hayır.
Sen onu bununla karıştırdın. Bu 10'dan, bu 10.99'u.
Hayır. Hayır, gerçekten öyle.
Hepten öyle miydi?
Evet. Bana inanmalısın. Hadi devam et.
He, sen onu yalnız aldığın alışverişteydi değil mi o? Şey ben yemeğe gittiğimde o şey oradan çıkmamış. Ben onu hiç görmedim. Bu da Avon'un Ultra Color serisinden bir tane ruju. Rengi böyle çok güzel bir rengi var. Alıp yiyesim var yani.
Hatta Kumru alır almaz geldi benim yanımda sürdü, gıcık etti beni.
Çok güzel değil mi?
Kumru fiyatı neydi? Fiyatı?
Çok kaşındı. Yok, kaşlarımı bir ısırayım.
Evet arkadaşlar, tırnak ve dudak ürünlerindeyiz. Ben bunu tanıtmalı.
Ay bir dakika. Şey.
<laughs> İyi ki görmediler. Evet arkadaşlar, birkaç saat sonra D&R'a geçiyoruz. Bazıları sabırsızla bekliyordur bence. Belki de beklemiyordur. Beklemeseniz daha iyi. <laughs> Ben tanıtıyorum, evet. <clears throat> Bakın böyle. Ya Kumru küstüm. Evet, böyle Elsa'lı. Diyeceksiniz ki sen büyüdün, 11 yaşındasın, niye Elsa'lı aldın? Evet. Bu dudak koruyucu. Başka renk Elsa'sız bulamadığım için mecburi Elsa'lı aldım bakın.
Ve muhteşem kokuyor.
Lip balm. Ama gerçekten bunu okulda sürebilirsiniz çünkü beyaz.
Bir dakika koklayabilir miyim?
Bakın süreyim. Hiç belli olmuyor.
Bakayım.
Evet arkadaşlar, Lip Balm'ın serisinden biliyorsunuz. <laughs> Fiyatı 5.75. İyi, anlat bakalım, çok bilmiş.
5.75.
Anlat.
Bu da B-Bond. B-Bound. Strawberry yani çilekli.
Çilekli.
Bakın üstünde şöyle minik bir kız var. Da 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 da.
<laughs> Tamam. Fiyatı neydi?
Bir dakika, gratisten aldık bunu. Rengi böyle.
Fiyatı Kumru. İlla sürecek Allah'ım. Yapıştıracağım ağzına bir tane. Fiyatı?
Fiyatı 4.99.
Evet. Kumru'ya bir tokat atayım öyle.
Yani 5.
Ben sana.
<laughs> Ben başlıyorum tekrar. Bunu ben niye aldım? İhtiyacım var gerçekten. Lokantalar...
Biz yani biz.
Evet, biz niye aldık? Tabii ki de pembe olmak mecburiyetindeydim. Çünkü ben pembe hastasıyım. Bakın bunun beyazı varken...
Ben değilim. Ben mavi hastasıyım.
Sussana sen.
Hastasıyım.
Bakın bunun beyazı vardı ve inadına pembe aldım. Hep de öyle alacağım. Ya kumru küserim. Aynı böyle bir tarafı büyük bir tarafı küçük gösteriyor. Bu da 1.99.
Bunu ben gördüm.
Sus be.
Onu ben aldım. Ama ben sen çok istediğin için ona verdim.
Tanıt bakalım.
Hastasıyım dedi. Bana verdi.
Hadi tanıt tanıt.
Yalvardı ayaklarıma kapandı arkadaşlar. Ay pardon.
Ne düzgün tanıt.
Bu da Nivea'nın Fruity Shine adlı çilekli.
Çilekli.
Yine çilekli olmak zorunda. Ve şöyle bir <laughs> ve de şöyle bir renk.
Ya konu utanıyorum, bunu göndermeyelim ya. Yalvaracağım. Ay. Ay şey. Bak sürüyor. Evet, sıra bende. Son iki tane kaldı. Bu Flormar'ın Pretty, yani Pretty tatlı demek. Ve renk gerçekten çok minnoş. Biraz daha koyu rengi var. Çok minnoş, çok tatlı bir rengi var. Tabii bunu Kumru'yla ikimiz kullanıyoruz tabii ki de. Şu an size süremeyeceğim yoksa yapışacak. Fiyatı 20.99. Tanıt bakalım.
Bu mu bu mu? Bu mu?
İkisini de tanıt gitsin. İkisi de Flormar'dan. Biri çok koyu lacivertimsi bir mor.
Bunlar Flormar'ın Fruit Fruit Quality Neil Emil yazıyor.
Bir tanesi
Böyle bir oju. Oju. Ojudur bu.
rengi lacivert gibi.
Ben öjeyim. Bu çok koyu bir mor.
Evet. Bu da sıra bende.
Ve simli.
Evet. Bu açık pembe. Bu da çok tatlı ama sürdüğünüzde hiç belli olmuyor. Sıra geldi D&R'da. Ben D&R'de tutturduğum için ve ihtiyaç...
Yine diğer ana gitmek zorunda kaldık. Ben de oradan kitabı almak istiyordum. Vardı bu mu?
Ya sus ya. Birlikte.
Bu. Heh, tamam diğeri. Şunu
Evet. Hem CD hem kitap aldık. Öncelikle ben bunu aldım. İzlemek için DVD Sihirli Yolculuk. Çok güzel. Bayıldım. Hastası izledi oldum. Kumrucuğum evet. Seni dinliyoruz.
Bu da Monster High'ın olağanüstü iki filmi bakın.
İki film.
Görüyorsunuz. Acayiplerin Korkusu. Bu da
Kuru Kafa Sahilinden Kaçış.
altından laf aldı. Şöyle. Bu şey.
Claudine ve Draculaura.
Bu da bu acayip.
Claudine.
Ya dur ya, acayiplerin korkusu. Bu acayiplerin korkusunun resmi.
Ama bununki gibi
Bu da kuru kafa sahilinden kaçışın resmi. Bakın.
Frankenstein.
Çok güzelsin bebeğim. Şöyle içini göstereyim size.
Ya hayır almayın beni. Ay!
Şöyle bir şey, şöyle. Komik bir şey.
Onu bir çiz görürsün sen.
Bu kadar.
Biz bunu Kumru'yla izledik. Hepsini izledik, okuduk. Arkadaşlar buna böyle değişik gösteriyor ama ben izledik, biz Kumru'yla izledik, aynı çizgi film hali gibi gösteriyor. <laughs> Bunu da ben aldım. Bunu herkes bilir, tanır.
Onu babana aldık ama.
Sinemalarda çıktı hatta. Eyvah eyvah 3.
3.
3.
3.
<laughs> Demet Akbağ ve Ata Demirer. Fiyatı 10.20. Alamedaslı.
Şaka yapıyorum ya.
Evet, tanıt. Biz bu kötü kediyi biliyorsunuz. Epison yayın evinden çıktı. Biz 1 ve 2'sini aldık.
Evet.
Ben 3'ü de alacağım.
Ben yıkanıyor aldım. Ben de 5'i alacağım.
Çüş.
5'i mi alsam?
<laughs> Biz Kumru'yla 1'i okuduk, 2'yi de okuduk. İkisi de çok güzel. 3'ü alacağız. Kötü kedi ve bebek.
Eyvah! Kötü kedinin banyo vakti geldi.
Bu da iyi ki doğdun kötü kedi. Bu da çok güzel. Ben buradaki güzel kedi var bir tane. Onu çok sevdim.
Bu kedi çok inatçı.
Bakın bunda ikiz kediler bile var.
Şılap şılap şılap. Ay arada bir. Çok güzel o.
Ben bunu çok sevdim arkadaşlar. İyi ki doğdun kötü kedinin ikinci serisinde bir tane güzel bir kedi var. Bakın gerçekten çok güzel. Ben onu çok sevdim. Ve bu diyor ki
Arkadaşlar, bu kitap size bebek kitabı gibi gelebilir. Çünkü sayfalarına bakın, böyle sayfaları var.
ama yetişkinler de okuyor.
Evet ama bu pek de sayfalı bir kitap değil aslında. Yani buna kitap denmez.
Yazıdan çok resim var. Ama çok eğlenceli.
Evet. Böyle bir ayrıcı var bu arada.
Kitaplarımı sus.
Bir tane.
Konuşmaya alışmış sus. Kitaplarımı 3,5 milyon çocuk okudu. Miau diyor şurada. <laughs> Ve bunlar tahta gördüğünüz gibi <laughs> sert. Hadi kalk. Sunum yapacağız hadi. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yorum atmayı, abone olmayı unut.
Ha, cam açık.
Baba ya. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın ve yorum atmayı bekliyoruz.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Yorum atmanızı bekliyoruz.
Görüşürüz.